Selamün aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalımıza arkadaşlar. Bugün pazar günü şöyle eşimle dışarıya çıktık. Şöyle bizim bir araba sorunumuz var arkadaşlar.
Araba lazım.
Eğer nasip olursa araba almayı düşünüyoruz. Şöyle eşim de herkes Volvo'yu önermiş ama
Volvo bu ya. Panzer, panzer, panzer.
şöyle bir şey yapabilir misin bir?
Arkadaşlar ne? Ne oldu?
Şöyle eşimin de arkadaşlar boyu büyük olduğu için küçük arabalar maalesef zor oluyor oturmakta.
Evet.
Şöyle bir şey beğendik ama şöyle göstereyim size de.
Siz ne dersiniz?
Şöyle fiyatı 37.000, 38.000 diyelim işte.
Evet. 2018 model. Otomatik.
Otomatikmiş. Biz de otomatik kullanıyoruz zaten değil mi?
Bir şey göster yavrum.
Otomatik benim için de kolay oluyor.
Hepsi kullanıyor.
Şöyle bir şey var ama ben böyle pek bunlar limuzin oluyor değil mi?
Sesi kusura bakma, yol üstü olduğu için ses çok sesli olur.
Evet, yol üstü ama ben böyle limuzin sevmiyorum arkadaşlar.
Ya sen bırak limuzini bak. Şu göster, şu göster. Sen de var ya limuzini göstereyim size bir.
Şöyle kendim de görünüyorum ama şöyle arkadaşlar içi de otomatikmiş. Şimdi 3 çocukluk zaten değil mi şeyi içerisi fazla görünmüyor.
Evet bize şu seviye bırakırız ya.
Siyah olduğu için. Oğlumuz büyüdüğü için arkadaşlar önceden çocuklar sığmıyordu. Ama şimdi 3 çocukla böyle bir şey diyoruz yeter. Şöyle bir bakalım.
Gülüm bir bak, arkadan bak bak.
Şöyle. Arkadaşlar anlatmaya da gerek yok artık. Gerçi bunu erkekler daha çok şey yapıyordur da. Güneşten de fazla kendimi görüyorum daha çok.
Yani
Sağlamlık için herkes Volvo'yu önerdi ama.
ünlüler bile bunu sürüyor ya. Ne oldu şey Alişan bunu aldı ya.
Aynen. Aynen değil mi?
Volvo bu ya, Panzer.
Nasip kısmet inşallah Rabbim.
Tofaş Şahin çarptı ne oluyor Volvo'ya?
Aynen değil mi? Bunlar Allah göstermesin. Kimsenin başına vermesin ama hani kaza anında hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Nasip kısmet. Dediğim gibi ben şöyle şeyleri istemiyorum. Bunlar bizim eşimin boyundan dolayı da pek şey değil yani ideal değil bize.
Bence fiyat da makul. 37 bin euro normal.
Aynen. Şöyle beyaz da ben beyazları bana taksi şeyi gibi geliyor. Beyaz istemiyorum da.
Ya bak o 60'ı 90'ı bu daha büyüğü.
Ha.
Bu daha büyük. Şu bir Mercedes var. Bir Mercedes bakalım gene.
Hadi bakalım nasip kısmet. Görüşürüz gene arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de şöyle hemen yan tarafında bir daha araba yeri var. Oraya geldik ama bu biraz tuzlu arkadaşlar bunlar.
Maşallah bu ne ya? Şuna bak ya.
Şöyle eşim diyor hani aniden şey yaparsa diyor izine falan gitmek istersek büyük olsun diyor ama bu biraz tabii
58.900 euro.
bunlar bütçeyi birazcık sarsabilir. Deminkiler iyiydi de.
İyi araba iyi. Maşallah araba büyüğü var.
Aynen.
7 koltuk bunlar yavrum.
Biliyorsunuz arkadaşlar bizim büyük oğlumuz ehliyeti aldı. Çocuk yaklaşık bir sene oluyor galiba değil mi?
Hem benzin bu ya.
Benzin mi?
Ha, benzin süre mi kaldı ya?
Ha, benzinmiş bir de. Oğlumuz ehliyetini aldı ama bir seneden beri biz hani bir arabamız var onu kullanıyorduk.
Tıngır mıngır gidiyoruz böyle.
Aynen. Çocuk da artık hani şeyini acemiliğini attı. Gayet güzel şoför oldu. Eşim diyor.
Gülüm bir arkaya gel de boydan görsün sen bayağı sen de ta bak.
Ya güneşten ben var ya çektiğim yeri görmüyorum ya.
Bak arabaya bak, arabaya bak, arabaya bak. Maşallah şöyle bak.
Aynen şöyle hani arkadaşlar yine arkası görünüyor.
Görüyor musun? 7 koltuk bunlar bak yavrum.
7 koltuklumuş. Biliyorsunuz arkadaşlar insan izine gidince bir şeyleri getirmek istiyor. Küçük olunca da olmuyor. Dedik nasip olursa ama bunu şey yapamayız yani. Bu bayağı bir tuzlu.
Arkadaşlar 40 bin geçmeyecek. O diyeyim.
Aynen.
40 bin geçmeyecek.
Bu kimi almak isterse ona hayırlı olsun. Dediğim gibi oğlumuz ehliyetini aldı. Arabası yoktu bir seneden beri. Kendi arabamızı ona vermek istiyoruz. Nasip olursa, Allah gösterirse.
O da meraklısı arıyor, istiyor arabayı.
Aynen. Şöyle bakmaya geldik ama.
Ama 40 bin geçmesin. 58 bin biraz şey.
Aynen. Burası biraz tuzlu geldi bize. Hadi bakalım.
Volvo falan daha iyi.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz bir bakalım yine. Görüşürüz inşallah.
Aa,
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sağ salim evimize geldik. Şükürler olsun. Hava çok güzeldi bugün. Dediğim gibi Allah'ım isteyen herkeslere, herkes ne istiyorsa, ev, araba, içinizden geçen her şeyi nasip etsin.
Evlensin, evlensin.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biz bir kahve içelim dedik. Yorgunluk kahvesi. Sağ olsun Melih'im bizi çekiyor.
evet.
Tabii ki.
Şöyle ben dışarıya çıkmadan önce bugün kıyma çıkarmıştım. Sen kahveyi ayarlayabilirsin.
O kıyma kim yetecek kız? Ben de baya.
Bu şey makarna kıyması.
Ha ben yoksa diyorum bile yetmez o diyorum.
He, hayır.
Ben de baya.
Ben sos yaptığımda makarna spagetti için çok fazla kıymalı sevmiyorlar.
Aynen.
Bir de şöyle dolapta nohudum vardı. Bunu da birazdan arpacık çorbası yapacağım. Nohutlu.
Tosun içecek misin sen?
İşlem işlem.
Aa, babası sorulur mu tabii ki.
Çocuk ben tutuyor.
Aa.
Bak kim bilir tutuyor, kim bilir tutuyor, kim bilir iki elle tutuyor.
Yapar benim oğlum destekçim değil mi?
Ben yarın oğlu götürüyorum. Yarın gidiyor Fatih ha. Benim oğlum.
Evet.
Benim bardağı nerede gülüm? Yok ki bardağı.
Sen şey yap, ben sana vereyim bardak.
1, 2, 3 var.
Vardır arkalarda ya. Bana küçük olsun, ben büyük istemiyorum.
Yok. O sana şey alalım. Şimdi mama papa yap, papa olsan diyor.
He olur. Şu Melih'in olsun.
Sen papa ol.
Bir de benim kahvesini de mümkünse şey yapma, doldurma, tamam mı?
Bol mu?
Hayır. Az kahveli. Bugün fazla kahve istemiyorum ben.
Hava maşallah 2 gündür Almanya'da şahane.
Niye? Aynen.
Fırtınanın ardından böyle oldu değil mi? Bir fırtına vardı.
Evet. Evet.
O zaman bize hep fırtına lazım yese.
Yok ödeme. Allah korusun. En fırtına fırtına.
Evet evet, Allah korusun.
Şöyle.
Arkadaşlar size gene üzücü haberim var. Söyleyeyim size, içinde kalmasın. Biliyorsunuz en çok haber bende vardır. Ya gene zam geliyormuş, haberiniz olsun bak.
Ay Allah iyiliğini versin.
Tam bir skandal.
Evet.
Bunun bulunmanı yağına zam geliyormuş. Ona göre hazırlıklı olun. Yani çok pahalı olmasın.
Daha bir şeyler de dediler ama aklımda kalmadı. Eşim dediği gibi sıvı yağlarda arkadaşlar aşırı derecede fiyatlı olacakmış. Yine zam gelecekmiş.
%30 zam bekleniyormuş.
Aynen. Ondan sonra papiyelerde yani mutfak kağıtları, tuvalet şeyleri onlarda da bayağı bir zam olacakmış. Başka nerede olacak bilmiyorum.
Evet. Valla benzini görüyoruz. Benzin maşallah yani.
O zaman bize ayçiçeği lazım, ona ayçiçek.
Ayçiçek oldu.
Ayçiçeği zaten zoran bölümen ya.
Evet ama o ne oldu ama şey oldu ya, kuşlar yemiş birazcık.
He. Uy biraz şey yapmasaydın erken mi yaptın? Koyarız şuraya ya, hadi.
Ne oldu ki? Ne oldu? Kuma çekmedim daha.
Koy koy.
Arkadaşlar geçen gün reklamda aldığım çekirdekleri size göstermiştim. Gerçekten çok güzelmiş, çok lezzetli. Hiçbir tanesi içinden şey çıkmadı. Ne diyorlar ona? Böyle acı şey oluyor ya, bayat hiç çıkmadı öyle.
Her şey zam.
İsterseniz siz de şeyi varken, daha reklamlar varken alabilirsiniz.
Reklam duruyor mu gülüm daha?
Evet, reklamda.
Hı.
Hatta dün bir arkadaş demişti. Tavuk göğsü daha almaya gitmemişler de gideceğiz dedi.
Doğrudur.
Her şeye zam geliyor.
Evet, Melih'im zam bir de.
Zam üstüne zam.
Burada daha hükümet tam kurulmadığı için, yerine oturmadığı için o yüzden benzin şey oldu.
Bugün ne okudum? Twitter'ın sahibi var, Twitter'ın sahibi.
He.
O adam şey demiş, dünyayı demiş, hiper enflasyon bekliyor demiş. Yani hiper enflasyon. 1920'lerde oldu ya böyle para çoktu, komple değeri olmadı.
Evet.
Hatırlıyorsun böyle böyle paralar oldu, Venezuela gibi.
Evet.
Öyle bir şey bekliyoruz diyorlar. O zaman paranın hiçbir değeri diye kalmaz hiçbir yere.
Zaten zam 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 millet nereye kadarsa.
Yani hakikaten burası çok zamlandı.
Almanya'da da böyle fazla zam olmazdı değil mi? Çok oldu.
Olmazdı ya, olmaz. Ben 40 yaşındayım böyle zam görmedim ya.
Evet.
Aşırı zam ya. Aşırı uçtu gitti.
Buradan protesto ediyoruz Almanya hükümetini. <laughs> Biraz işte indirin, ev hanımlarını düşürün.
Kime şikayetçi? Merkel mi şikayetçi? Merkel gitti ya.
Ama bence anne korona yüzünden.
Korona yüzünden oğlum ya eski yüzüne bakmayan daireler 40-50 bin, 30 bin daire almayan insanlar şimdi 100 bin daire alıyor ya.
Evet.
Evet. O doğru evet.
Yani değil. 100 bin oldu.
Ben de kendim fark ettim.
Ev fiyatları, arabalar.
Hep videoyu açtığımda
Kim açtı bunu?
bakalım <laughs> bilmiyorum. Biz açmışızdır. Kim açacak evde başkası yok ya. Sen de bana öyle bir soru soruyorsun ki hep ben videoyu şey yaparken, konuşurken kendimi işe daldırıyorum.
Aa.
Ne yaptığımı da farkında değilim. En iyisi hep iş olmaz. Bugün size sohbet edeyim.
Arkadaşlar bir şey daha var. Bizden şey bekliyorsunuz. Selam bekliyorsunuz. Tamam mı? Selam yollayalım da. Şimdi o yorum yazılıyor ki videolara. Tek unutmayın ki tek bir videomuz yok bizim. 200'ü aşkın videomuz var. Her gün yorum yazıldığı için değişik değişik şeyler kayboluyor bunlar. Bizden şey istiyorsunuz. Instagram üzerine yazın. Oradan kaybetmeyin. Yoksa yorumlar
Evet.
Değil mi?
kayboluyor.
Aynen. Unutabiliyoruz da.
Unutabiliyoruz yani hakikaten unutabiliyoruz. Yani 200 aşkın video var. 10 yorum yazsalar video başına hesapla yani.
Evet. Bazen mesela diyelim ki bir ay önceki videomuz birisinin önüne düşüyor. Oradan bizi bulup yorum yazıyor. İsimleriniz hiç sorun değil. Siz bizi gönülden destekleyen, seven, sayan hepinize buradan selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Instagram'da yazın. Instagram adresini de gülüm.
Evet.
Anlatalım göre.
Instagram adresimiz, bizleri takip etmek isterseniz Fulya Funda 88 arkadaşlar.
Evet.
Oradan ulaşın.
Evet, bize ulaşabilirsiniz.
Yoksa biz selam yorum yollamada şey değiliz, yollarız. Hemen kayboluyor arasında.
Evet.
Onun için öyle oluyor.
Aynen.
İstediğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz her şeyi özelden bize oradan yazabilirsiniz.
Çok da zor olmasın ya. Çok da zor olmasın yani. Çok.
Ay özel dediğim de yani hani bir şey sormak isterler. Özel diye şey zaten bizi bayanların şeylerini kabul ediyoruz.
Yani bizim yüzde 60 bayan bakanımız var.
Evet. Ablalarım, kardeşlerim, biz sizin şeyinizi açığız. Diğer taraflar onlar kendisi bilirler. Onlar milyon kere de yazsa cevap yok onlara.
Yani biz gene cevap vermeye geliyoruz yani.
Evet.
Zamanında oldu yorum yazıyoruz.
Evet.
Şöyle.
Her şey yapıyoruz yani. Daha ne yapayım? Ne yapayım size? Ne yapayım? Ne istiyorsunuz daha abi?
Oldu mu kahveler?
Oğlum bugün spora gitti arkadaşlar. Daha o gelmedi. Onun için biraz geç kahvaltı yaptığımız için yemeği de geç hazırlarım.
Beni çağırdı, ben gitmedim. Niye derseniz ben yoruluyorum onun gibi.
Çünkü sen yaşlısın.
<gasps>
Evet, ben yaşlıyım.
Yaşlısın diye bir ara verdin. <laughs>
Ben yaşlıyım. Yani maşallah.
Tam bir skandal.
40 yaşındayım maşallah, iyiyim ben.
Buyur hadi gel.
Sen geç oğlum. Buna otur.
Yok yok otur sen. Sen nereye rahat edersen oraya otur.
Allah Allah.
Şöyle.
Evet. Kanarya Sever Kulübü'ne hoş geldiniz.
Üyelere öncülük verelim canım şöyle. <laughs> Ay şey var ya şey senin izlediğin öyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanarya sevenler ne diyor ya? Hoş geldiniz diye.
Arkadaşlar ben kuş manyağım. Yani bana kalsa eve her türden iki kuş alacağım. Ama bu benim hanım çok o konuda şey değil.
Evet.
7 tane kuşumuz var yeter gari ya.
O iki tür.
Bir de Japon kuşları var anne, onlar güzel oluyor.
Japan kuşu.
Melek, Melek destek verme oradan.
Onun cennet şeysi var, ispinozu, cennet ispinozu.
Rice'inkin. Evet, onlar güzel anne.
Yani.
Yeter yeter.
Anne renk kırmızısı da yeşili de var anne.
Neler var neler var.
Yeter, bebeklerimiz olursa o bize yeterli.
Aynen.
Ben bir elimi yıkayayım Meleğim, bir dakika dur yavrum.
Tuttun bana kamera böyle böyle tutuyorsun bana kamerayı.
Evet hadi konuş bakalım Ümit Efendi.
<laughs>
Bak böyle.
Biraz çek arkaya, biraz çek, biraz çek. Ha.
Işığı gel.
Meleğim bizi zayıf göster şöyle. 10 kilo şey yap.
Zaten siz zayıfsınız.
Karnını çek içine, ben de çekeyim şöyle.
Yok yok, karnını çekeyim ben.
He.
O şeyini çekebiliyorum. Sen bana acayipsin ha.
Aa.
Hayır öyle yapıyorlar ya, onun için diyorum tövbe tövbe. Şey de var bak, şu güzelmiş, deneyebilirsin fıstıktan. Çekirdek de güzel. Tatlı bir şey getirmedim, ister miydin?
Ben kendi tatlı olduğum için aram çok.
<laughs> Bismillah, şöyle oturalım da. Arkadaşlar 2 hafta tatilimiz bitti artık.
Aynen.
Hayırlısı da yarın okula açılacak. Gene maratonumuz başlıyor. Gerçi biz tatildeydik ama tatilde de en geç 9'da. Hep 8-9 kalktık değil mi?
Evet.
Buyur.
2 nasıl buyur? Yalancı gibi.
En geç ben yatıyorum. Erken ben kalkarım.
Hayır. 2 hafta boyunca hep saat 8-9'da kalktık.
O civarda.
Son 2 gün 11'de kalkıyoruz. Ben de anlamadım niye oldu ama olsun. Diğer iki şeyi erken kalktık.
Evet.
Ay ben şimdi bak neden konuşmuşum gibi oldu ama bence ya. <laughs> Hemen onayla.
Yok kalkıyoruz ya, ben 7, bazen 7'de kalkıyorum ben. Ben şahsen 7'de kalkıyorum.
Evet.
Uykumu kaldığımı kalkarım ben.
Yarın ben de 7.30'da kalkarım galiba ya da 7'de.
Bizim yaşlı insana çok uyku lazım olmuyor. Yarın kalkarsın, ben yarın seni göreceğim.
Görüşürüz yarın.
Stres yok. Biz seni yarın götür gideriz ilk gün ya.
Yarın görüşürüz.
Heyecanlı mısın?
Evet tabii.
Biraz.
Birazcık var heyecan.
Dedim insan yüzümü kara çıkamazsın bak.
İlk gün olur. Ben oğluma güveniyorum. Benim oğlum yapar değil mi oğlum?
Evet, yaparım ben.
Valla Semih bile yapmaz dedik, o bile yaptı. Helal olsun çocuğa. Valla seve seve yap çocuk. Seve seve hakikaten seve seve yap çocuk.
Meleğim biz videomuzu burada kapatalım oğlum.
Hı hı.
Yoksa senin kahven soğuyacak.
Aynen.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi biz kahvelerimizi içemedik daha. Öyle değil mi?
Ben içtim, yalan yok.
Öyle mi?
Arkadaşlar bak, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı lütfen unutmayın. Biz kimsesiz miyiz ya? Yazın bir şeyler ya. Bir selam yazın. Ne yapıyorsunuz yazın. Valla üzülüyorum valla. Valla üzülüyorum. Şöyle telefonumu alayım. Bu ne ya diyorum. Like unutmayın.
Aynen. O güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hiçbir şey yazamıyorsanız bizlere selam yazabilirsiniz.
O
Hayırlı akşam. İçinizden ne geliyorsa o anlık bize yazabilirsiniz. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür ederiz. Yorum yazan elleriniz dert görmesin.
bir sus sana iyice.
Like yazan, like yapan elleriniz dert görmesin.
O kasten dislike basan kardeşleri de Allah'a havale ediyorum.
<laughs> Amin.
O size Allah'la kalmış aranızda.
<laughs>
Amin. Hadi. Görüşürüz kendine.
Görüşürüz arkadaşlar.